Şurada bir kuyu şey yaptılar da netleşti.
Çocuklar, şu belediyeninkini bir bakın.
Belediye başkanlarımız, hepinize davetimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz. Ankaragücü Kulübü olarak otuz bir Ekim tarihinde seçilen yeni yönetimiyiz biz Ankaragücü Kulübü'nün. yedi aylık bir süredir burada görevdeyiz. Şehrimizin en önemli markalarından birisi olan Ankaragücü'nün yönetiminde olmaktan gayet mutluyuz ve onur duyuyoruz. Ankaragücü bin dokuz yüz on yılında İstanbul'da Zeytinburnu'nda İmalat-ı Harbiye işçilerinin kurmuş olduğu bir e, futbol kulübü. E, biz yeni yönetim olarak e, geldiğimiz günden itibaren şehrimizle bütünleşme içerisinde olmaya çalışıyoruz. Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız geldiğimiz yönetime geldiğimiz günden itibaren bize e, çeşitli konularda destek oluyor. İlçe belediyelerimiz sağ olsun, e, altyapıyla ilgili, burayla ilgili bütün işlerimizde sağ olsunlar bize destek oldular. Biz de buranın Ankara'ya yakışır bir şekilde yönetilmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Destekleriniz için burada da tekrar hepinize teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun. Biz Ankara Spor Kulübü olarak her zaman burada birleştirici, herkese açık bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu kulüp Ankara'nın tamamının ortak kulübüdür. Buraya herkesin gelmesini istiyoruz, ilgilenmesini istiyoruz.
Başkanlarım, hepinize saygılar sunuyorum. E, afiyet olsun. Ee, Ankaralı başkanlar olarak Ankaragücü'ne destek olmak hepimizin boynunun borcu. Zaten bütün arkadaşlarımız yardımcı da oluyorlar. Ortak değerimiz, Ankara'nın en önemli markası. E, spordan öte bir anlamı var. E, onun için e, yetkimiz dahilinde, kendi imkanlarımız dahilinde de ayrıca ne yapabilirsek e, Ankaragücü'nü sırtlamaya, sonuna kadar destek olmaya hazırız. Gönlümüz isterdi ki e, sabitlensin bu sene. Seneye daha hazır girelim. Çünkü e, çok kötü başladık. Şey olarak e, transfer yasağının olmaması e, diğer rakipler karşısında eşit olmayan bir ortam ortaya çıkardı. Ama buna rağmen iyi geldi bugüne kadar. Ben gene ümitliyim. E, İnşallah el birliğiyle bu sene kümede kalıp seneye e, daha iyi bir politikayla, hem altyapısıyla e, İnşallah e, Ankaragücü'nün layık olduğu yere hep birlikte getireceğiz diyorum. Ben bu toplantı için de çok çok teşekkür ediyorum.
Futbolcular öbür tarafta.
Şimdi yaklaşıyoruz size.
Buraya alalım başkanım lütfen. Barış.
Başkanım buradayız.
Lan.
O bayağı sert vurdu.
Kaleci yıkılabilir. Dikkat edin Enver Başkanım.
Kalecimiz yalnız güdümlenmiş gol.
Zor.
Sen de öğrendin.
Nice sağlıklı, mutlu yaşlar diliyoruz. İnşallah başarılı.
Teşekkür ederim.
Aa.